Videoya geçmeden önce sizlere dev çekilişimizden bahsetmek istiyorum. Çekilişin bitmesine çok az kaldı. VIP'ler, kozmikler, moslar havada uçuşuyor. Katılım linki açıklamada, herkes katılsın. O zaman iyi seyirler. Arkadaşlar selam, ben Andre. Bugün sizlerle beraber abi başlıkta gördüğünüz gibi Craftrise'da Bedwars oynuyorum ama tabii ki de beyler bir tane konumuz var. Bot basıyorum veya bot mu basıyorum adlı bir tane başlıkla gelmişsinizdir. Beyler bu aralar bana gerçekten çok fazla soruyorsunuz abi, bot mu basıyorsun vesaire. Discord'dan, DM üzerinden canlı yayınlar olsun abi, yorumlar olsun, videonun yorumları, öyle yorumlar görüyorum. Ben de buna beyler bir açıklık getirmek istedim. Abi sizler de böyle video <laughs> geçmeden önce yani bir like atıp beyler yorumlarda bir şeyler yazarsanız çok güzel olur. Aynı zamanda yani şimdi yazmasanız olur çünkü videonun ilerleyen kısımlarında bir şifre vereceğim. O şifreyi yazan arkadaşımız abi VIP vereceğim. O yüzden şifreleri abi yazmayı unutmayın. Şöyle sakin sakin dalarsak aga seni böyle bir aşağı atalım biz. Ben şöyle altı zümrütümü kullanayım. Gel kanka doğ şimdi. Tamamdır. Şöyle arkadaşımız da kırayım abi. Beyler şimdi ben sizlere bot mu basıyorum vesaire hepsinden bahsedeceğim. Kanalıma tabii ki de evet bot basılıyor beyler. Ne kadar şu anda atılmasa da beyler. Bir sürü arkadaşlar benim kanalıma evet bot basıldı. Orada çocuk bana chatten makro mu dedi? Neyse beyler zaten CPS'imi görüyorsunuz. 5-6 CPS yapıyorum. Makro değilim. Yani normalde iyi oynayan biri de değilim. Şansa bağlı öldürdüm adamı. Her neyse beyler şimdi ben size anlatayım. Bu bot tabii ki de benim kanalıma yani bir süre basıldı. Şu anda tabii ki de yani Allah'a şükürler olsun beyler basılmıyor. İnşallah da basılmaz. Tabii ki de pek fazla bir etkisi olmadı kanalıma ama yani gene de sonuç olarak basıldı. Ben de tabii ki de YouTube'a desteğimi attım. Beyler tabii ki de bu botlar benim işime yaramadı. Bana kötülük amacıyla basılan botlar büyük ihtimalle. Tabii ki de iyi niyetli arkadaşlarımız falan bastıysa onları da beyler yani bir daha basmamasını istiyorum. Gerçekten benim algoritmamı kötü etkileyen bir şey. Yani basan kişinin botları kalitesiz olduğu için beyler hemen bir gün sonra siliniyor botları. O yüzden de bir sıkıntı yaratmıyor bana fazla. Peki beyler şimdiye gelirsek, şimdi bot mu basıyorum derseniz beyler, yani ben bot basmıyorum beyler. Şu anda kanalıma yani hiçbir şekilde bot basmıyorum. <laughs> Yani şöyle bir aşağıya düştüm. Neyse yani beyler dediğim gibi yani beyler ben hiçbir şekilde bot basmıyorum. Zaten basmam da kendi kanalıma. Sizlere de beyler kanalınızı geliştirmek istiyorsanız bot basmanızı asla ve asla tavsiye etmiyorum aga. Sadece kendinizi kandırırsınız. Abi kanalımın bu kadar hızlı gelişmesi, hemen böyle 1000 abone gelmemizin sebebi ise yani düzenli içerik üretiyorum. Canlı yayınlar açıyorum. Ve sizler de beni seviyorsunuz, izliyorsunuz, bana önem veriyorsunuz. Çekilişler falan yapıyorum canlı yayınlarda. Canlı yayınlarda abi çekilişlere katılıyorsunuz. Hem siz RC kazanıyorsunuz, ben de abone kazanmış oluyorum. Yani her iki tarafta abi mutlu oluyor. Sizler de bu arada çekilişlerimize katılabilirsiniz abi. Her gün yayınlarımız oluyor. Saat akşama doğru oluyor. Tabii ben öğle yayın olarak yazıyorum başlığını. Birazcık kızıyorsunuz bana öğle yayın yapıyorum diye. Ama değiştirmeye üşeniyorum. <laughs> Eskiden öğlenleyin açıyordum yayın. Şimdi akşama doğru açıyorum aga. Şöyle mor arkadaşımızla biraz vs atacağız gibi. Gel kanka.
Hop seni şöyle. Beyler öldük ya. Hemen ben şöyle serisinden yeni parta geçiyorum. Beyler bu arada yeni partıma geçtim. Şöyle abi şifreyi merak edenler de beklesin hele, bir şifreyi söyleyeceğim. Ayrıca abi bu arada sizlere de o zaman bu videoda bir texture pack tanıtayım. <laughs> Arkadaşlar geçtim hemen şöyle pack'ime gibi arkadaşlar, çok güzel bir texture pack de ayrıca karşınızdayım. Yani sizler de bu texture pack'i indirmek isterseniz Discord sunucuma gelip indirebilirsiniz ve yani beyler bir sürü de texture pack var zaten Discord sunucumuzda. Sadece bu pack'i indirmezsiniz. İstediğiniz tüm texture pack'leri indirirsiniz. Şöyle ben yeşili kıracağım. Ayrıca de bu arada şifreyi vereceğim ya. Sabredin aga, bir sabredin ya. Oğlum
Herif ışınlanıyor.
ışınlandı lan bize. Hayda dur bir dakika bir dakika. Seni şöyle biz kesebiliriz bence. Tamamdır, kestik. Senin yatağını kırarsam çok güzel olacak. Doğma doğma doğma, tamamdır. Hop şöyle yüksel yüksel. Mor niye bana geldin? Abi mor da bize gelmiş valla. Nereye kadar çıkıyorsunuz abi ya? Dur. Kırma yatağımı, kırma. Gözünü seveyim. Abi ben kırmızının base'indeyim. Şöyle hemen kırayım yatağını. Bir de kırmızıyı elemem lazım. Abi şöyle kırmızının yanına geldim. Şu atlıyorum abi, dalıyorum adama direkt. Gel kırmızı bakalım. Sen çok artistik tasladın bana. Çok sinirimi bozdun. Ben de sana şöyle yat derim aga.